Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere kullandığım gres yağlarını göstereceğim. Bu konu hakkında bana çok soru geliyor. Abi hangi gres yağı kullanalım, hangisini alalım vesaire. Şimdi ilk önce birinci olarak ben şunu söylüyorum her zaman. Kesinlikle ve kesinlikle teknik bilginiz yoksa makinalarınızı sökmeyin. Gres yağları da zaten makine söküldükten sonra içerisinde dişlilere kullanılacak yağlardır. Bir tanesi tabii ki şu yağ. Bu da kalama pulları için kullanılacak yağımızdır. Bir tek mesela bunu alıp kullanabilirsiniz. Hani çünkü kalama pullarını sökmek, kapağını oradan söküp temizleyip yağlaması kolaydır. Ama makinenin içerisini sökmenizi tabii ki tavsiye etmiyorum. Teknik bilgisi olup eli yatkın, eli anahtar tutan ve sökme, takma, takma işlemlerini gerçekten yapabilecek, kendine güvenen arkadaşlarım da diğer işte e, gresleri kullanabilirler. Onun için bu videoyu çekiyorum. Gerçekten çok soru geliyor. Şimdi Daiwa'nın yüz dört isimli yağını kullanıyorum ben. E, Daiwa'nın biliyorsunuz S L P Works bir markası var. İşte yedek parçalarını, yağlarını vesaire üreten ve bunları satan S L P Works yüz dört yağını kullanıyorum. Daha sonra Shimano'nun D G bir, D G on iki geçen gres yağını kullanıyorum. Bunu da kalamalar için, kalama pulları için temizleyip çok hafif bir şekilde sürebilirsiniz. Ya bu yağı mesela herkes alıp kullanabilir. Bunda bir sakınca yok. Çünkü kalama pullarını sökmesi ve montaj etmesi kolay. Yani bu yağı alıp kullanabilirsiniz. Ama şimdi makinenin içine dişlilere gel-, geldiğimizde iş biraz sıkıntı oluyor. Çoğu hobidaşım mesela benim videolarını, videolarımı seyredip abi söktüm işte ama toplayamıyorum, nasıl yapacağız? E uzaktan da şimdi mesela tarif ediyorum. E tabii ki tarif etmekle ne kadar iş olur? E tabii bu sefer parçaları filan sökük vaziyette bir kutuya, kaba koyup bana göndermek zorunda kalıyorlar. Onun için tavsiye etmiyorum. Yani bu şekilde parça kaybı da oluyor. E, sonra o parçanın işte fiyatları şu anda gerçekten dolar euro arttığı için e, yüksek meblağlar tutuyor. E, git gel kargo parası vesaire. Yani sizler için her zaman ben en ekonomik olanını düşünüyorum ve en hızlı olanını düşünüyorum. Çünkü ben de bu hobiyi yapıyorum. Yani birebir balığa gidiyorum, e, kamışları kullanıyorum, makineleri kullanıyorum, denize giriyorum, ıslanıyorum. Yani bu bütün olayları ben de yaşıyorum. Makinem arızalanıyor, işte bakımını yapıyorum vesaire vesaire. Yani kendimden pay biçerek bu olayları bildiğim için birebir net bir şekilde sizlere de tecrübemi aktarmaya çalışıyorum. Şimdi yine gelelim yağlara. Şimdi bu S R G Shimano'nun dişli yağıdır. Saltwater makinalarda kullanılır. Ee, yeni ismi ise D G on üç olarak da geçer. Ee, bunları bilmenizi istedim. Çünkü e, dediğim gibi çok bana soru geliyor. Söylüyorum söylüyorum artık e, yoğun da olduğum için hepsine cevap da veremiyorum. Bir video çekeyim bari de dedim. Göstereyim. Yani gördüğünüz gibi otuz gramlıktır bunlar. E tabi yeni mesela tüp şeklinde de oluyor artık bunların şeyleri. Onlarda mesela D G on üç yazar. Burada S R G yazıyor. E, Shimano'nun Saltwater makinalarında kullanılan dişli yağıdır. Ya saltwater olmayanlarda da kullanabilirsiniz bu yağı. Ama tabi biraz e, şöyle kullanabilirsiniz. Yani sürekli denizde tuzlu suda avlanıyorsanız kullanabilirsiniz. Bir diğer yağımda kullandığım Ship sıfır. Bu da otuz gramdır. Şimdi bu da D G altı olarak geçer. Gördüğünüz gibi bunu da şöyle göstereyim. Bu da hobidaşlarım genelde bütün spin makinalarında kullanılır. Ama tuzu daha az seviyede denizlerde, mesela Karadeniz'de av yapanlarımız bu yağı kullanabilirler. E, tatlı su ağırlıklı. Mesela diyelim ki e, av yaparken denize tulumla hiç girmiyor. E, makinesi hiçbir şekilde ıslanmayacak olan e, hobidaşlarımız bu yağı da alıp kullanabilirler. Ama tabii dediğim gibi yani diş makinenizin açmanızı hiçbir zaman önermiyorum. Tatlı suda av yapanlar için uygun bir yağdır. Ship sıfır.
Ne demiştik? D G altı yeni olan serisinde ismi böyle geçer. Gelelim ufacık tüpümüze. D G on sekiz, Shimano'nun D G on sekiz yağı, gres yağı. Üst segment makinaların misina kılavuz yağıdır bu. Bu yağ gerçekten özel bir yağ. Yani su tutmama, suyu itme özelliği ve misina sürüldüğü yerde, e, güzel bir şekilde yapışma, kalıcılık sağlama imkanları gerçekten güzel. O yüzden bu yağı üst segment makinalarda misina kılavuz rulmanlarına, yataklarına kullanılan D G on sekiz yağı. E tabi bu yağların fiyatları gerçekten çok yüksek. Bunların hepsini yurt dışından getiriyorum. Yani maalesef, e, yurt içinde, Türkiye'de bunları bulamıyoruz. Gönül ister ki elimizin altında her zaman olsun ama ne yazık ki yurt dışından getirmek zorunda kalıyoruz. <clears throat> Gerçekten fiyatları da çok pahalı. Dolar, euro arttıkça bunların fiyatları da bizim için artıyor. Yani çünkü neden? Yani bizim paramız değer kaybettikçe, yani yurt dışında bunlara zam yapmıyorlar ama yani mesela on beş dolarsa on beş dolar, yirmi dolarsa yirmi dolar. Ama burada dolar yükseldiği için ne oluyor? Sanki sürekli zam, zamlanıyormuş gibi bir şey oluyor. Bir de hobidaşlarım, en sona sakladım bunu. Şimdi biliyorsunuz Neks Oil yağları için bayağı bir uğraşmıştım. Bunları da çıkarttım. Sizlerin hizmetine sundum. Şimdi çalışmalarım var gres yağı üzerine. Bakın gördüğünüz gibi şu anda elimde numune var. Denemeye, denemek için geldi. Bayağıdan beri bu gres yağıyla da uğraşıyorum. Yani üç buçuk dört ay oldu. Çalışmalarımız devam ediyor. Yani şöyle gördüğünüz gibi, e, rengi bile aşağı yukarı aynı gözüktü. Yani inşallah gözüküyordur. Şimdi bunları ben dediğim gibi daha önce de emekliliğimi verdim. Şirketimi kurdum ve artık bu işi tam anlamıyla bütün yoğunluğumu vererek bu işi artık kendi işim olarak benimsedim ve yapmaya başladım. İnşallah gresimizi de, e, deneyeceğiz. Olumlu sonuçlar aldıktan sonra bu gresin de aynı şöyle göstereyim, Neks Oil'ler gibi satışını yapmaya başlayacağım. Tabi bu yurt dışından gelen orijinal yağlar gibi fiyatları yüksek olmayacak inşallah.
Fiyatı aynı olsa da şimdi mesela bu otuz gram, bu da elli gram gelecek hobidaşlarım. Gerçekten e, o fiyata göre yarı yarıya uygun olmuş olacak. Bakalım, bunların hepsi bizler için diyeyim. Çünkü biliyorsunuz ben de bu hobiyi icra ediyorum. İnşallah daha güzel günleri, daha güzel avları, daha bakımlı makineleri göreceğiz, yaşayacağız. Sizlere ufak bir bilgi vermek istedim kullandığım gres yağlar hakkında. İnşallah bu yağın da artık numunesi geldi, deneyeceğim. Notunu vereceğim. Olmazsa, beğenmezsem tabii ki tekrar e, bunun üretimi için çalıştığımız arkadaşlarla daha iyiye götürmeye çalışacağız. Ama beğendiğim zaman bu yağın da satışını yapmaya başlayacağım. Hani kendisi bakım yapmak isteyen arkadaşlar, teknik bilgisi iyi olan, işte makinenin parçalarını söküp toplayabilen, o yeteneğe sahip olan arkadaşlar da isterlerse bu yağı benden aynı neks oil gibi alabilecekler. Evet, yağlar hakkında yani inşallah size güzel bir bilgi aktarımı yapmışımdır. Kullandığım yağlar, orijinal yağlar bunlar. E tabii ki bir sürü çeşit yağ var. E, çok yağ denedim. Yani siz, yani bana gelen, bakıma gelen makinalarda bunları denemiyorum. Kendi kullandığım makinalarda deniyorum. Veyahut da bana izin veren hobidaşlarımın, arkadaşlarımın makinalarında bu yağları deniyorum. Nasıl hani e, muadil olarak bu yağlara muadil olacak yağları bulabilmek açısından denemeleri yapıyorum. Çünkü neden? Gerçekten bu yağların fiyatları çok pahalı. Onun için birilerinin bunları bulması lazım. Benim de teknik bilgim var. Ee, bu konu üzerinde de geçmişimde olduğu için daha uygun, daha kaliteli yağları bulmak veyahut da işte gördüğünüz gibi yapmak ve sizlere sunmak istiyorum. Çabamda her zaman size faydalı olmaktan yana. İnşallah iyi şeyler çıkartırız, iyi işler çıkartırız hep beraber. Evet, bu videomuzda bu kadar olsun. Ne diyelim? Oltası suda olan herkese rastgele.